Öncelikle merhabalar, hoş geldiniz. E, isminizi öğrenebilir miyim?
Avukat Gazi Kulantaş.
Gazi Bey, hoş geldiniz. Bulunduğunuz sektörde güvenilir yapay zeka ve yapay zeka etiği kavramları ile ilgili dikkat edilmesi gereken istediğiniz birkaç örnek verebilir misiniz?
Tabii ki. Ben bir hukukçu olarak özellikle gelişen sosyal hayatta şirketler ve üretim sistemleri içerisinde kullanılmasıyla beraber hukuk sistemi içerisinde de yapay zeka gayet önemli çalışma alanlarının konusu olmaktadır. Bunun için yargı kararları, sözleşmelerin tasnif edilmesi ve en önemlisi dava süreçlerinde elde edebileceğimiz verilerin analizi konusunda bize yardımcı olmakta.
Evet, tekrar günaydın.
Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde bir şirketin geliştirmiş olduğu Ross isminde bir yapay zeka robotu, oradaki hukuk davalarını inceleyerek elde ettiği yargı içtihatlarını, sözleşmeleri analiz ederek bazı kodlamalar ortaya çıkarma özelliğini göstermişti.
Çağdaş hoş geldiniz diyelim. A I T R Yapay Zeka Türkiye Liderler Birliği iki bin yirmi bu alanda çalışan özel sektör kuruluşlarının e, sivil toplum kuruluşları, kamu projeleri bir araya gelerek büyük bir ekosistem oluşturmasına katkıda bulunuyor.
Burada özellikle incelemeler yapıldığında yapay zeka konusunda avukatlarla yapay zeka robotlarının değerlendirilmesi, Ross isimli robotla değerlendirildiğinde avukatların sözleşmelerini incelemede başarı oranının yüzde seksen beş, yapay zekanın yüzde doksan beş olduğu ve genel olarak da hukuk sistemi içerisinde yapay zekanın yüzde yetmiş dokuz oranında başarı elde edebileceği gözlemlendi.
Bir e, sivil toplum yapılanması. E, şu anda üçüncü yılını tamamlamak üzere bu üçüncü yılı e, Yapay Zeka İstanbul Zirvesi adı altında her biri birbirinden değerli panelistlerimizi ve e, moderatörlerimiz eşliğinde dört ay boyunca tamamlayacağız.
Fakat tabii burada bazı tartışmalar da söz konusu oldu. Özellikle Amerika'da gerçekleşen bir e, trafik cezası yargılamasında yapay zekanın özellikle kanun boşlukları, örf, adet ve gelenekler ve bulunduğu eyaletin hukuk sistemine uyarlanması konusunda sıkıntılar çıkmasından dolayı e, bu alanda e, bazı tartışmalar çıktı.
Ayrıca günün sonunda İş Bankası Yapay Zeka Fabrikası hayata, geç, hayata geçirdiğimiz bir yarışmanın, tüm bunların incelediğimiz ve artificial intelligence'ı değerlendirdiği M M arası sekiz tane
Bu minvalde de özellikle hukuk ve yapay zeka alanında yapılan çalışmalarda e, örf adetin, geleneklerin ve diğer hukuk boşluklarının yapay zeka tarafından şu aşamada değerlendirilmesinin eksiklikler bulunması ve tabii ilerleyen süreçlerde sürekli gelişmesiyle beraber hukuk ve yapay zekanın birbirini tamamlayan ve birbirini teşmil eden gelişen alanlar olacağı mümkündür.
girişimin belirlendiği bir sunum serisi tamamlayacağız. E, bu yüksek katılımlı ilgi için çok teşekkür ederiz.
Biz de bu alanda çalışmaları e, takip ediyoruz hukukçular olarak.
Normal şartlarda bir cumartesi günü bu kadar
Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
beklenmezken.
Sağ olun.